Evet, verelim. Tam ekran verelim. Emre Belözoğlu'nun arabası.
Kaptan. Abi ne oluyor? Bir saniye abi. Bir saniye abi. Bir saniye abi.
Emre Belözoğlu'nun arabası.
Kaptan bir açıklama yapacak mısın? Abicim elinizi çekin abi. Sıkıcı tutmuyor. Hasan Bey. Ertem Şener şu anda çok büyük bir kargaşa yaşanıyor. Abicim elinizi uzatmayın. Ve Emre arabanın direksiyonunda, Volkan da arkaya oturdu.
Karmaşa.
Volkan çok üzgün görünüyor. Emre direksiyonda. Devam et. Korumalarla basın mensupları arasında büyük bir çatışma yaşanıyor gördüğünüz gibi. Volkan arabanın içinde. Ellerini şu anda başına dayamış bir şekilde. Volkan etrafına bakıyor. Emre direksiyonda, uzaklaşmaya çalışıyorlar. Hemen Volkan Emre'nin yanında idari menajer Hasan Çetinkaya da var. Üçü şu anda aracın içindeler ve uzaklaşıyorlar. Türk Telekom Arena'dan Emre, Volkan ve Hasan Çetinkaya işte bu şekilde uzaklaşıyorlar. Bu şekilde uzaklaşıyor Fenerbahçe'nin iki futbolcusu idari menajerle birlikte ve burada görevlilerle basın mensupları arasında çok büyük bir kargaşa yaşanıyor. Bir arbede çıktı Ertem Şener. Arbede çıktı şu anda. İnanılmaz bir arbede çıktı, görüyorsunuz. Bunlar korumalarla basın mensupları arasında çok büyük arbede yaşanıyor.
Ver, ver, ver.
Görüyorsunuz siz de bu arada Emre Volkan uzaklaştı buradan.
Şu anda yapılan bir ahlaksızlık, gazetecilere, basın mensuplarına, meslektaşlarımıza bir dayak atılıyor sevgili seyirciler.
Çok büyük bir arbede yaşanıyor Ertem Şener. Görüyorsunuz. Makineler kırılıyor, flaşlar kırılıyor. İnanılmaz bir kavga var burada.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nü, İstanbul Valiliğini göreve çağırıyoruz.
İnanılmaz bir kavga var Ertem Şener. İnanılmaz bir kavga var. Spor şubeden polisler de geldi buraya fakat onlar da engelleyemiyor olayları.
Hayır, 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 hayır. Korumalar dövüyor.
İnanılmaz bir kavga var. İnanılmaz bir kavga var. Yumruk yumruğa birbirlerine giriyorlar Ertem Şener.
Spor şube müdahale etmedi.
İnanılmaz bir olay yaşanıyor burada.
Korumalar gazeteciler. Bir lafı vardır.
Ya Volkan Demirel'in eşine, çocuğuna küfür ediliyor bugün ya.
Arkadaş stresli, stresli, stresli meslek istiyorsanız ayın sonunu zor getiren işçiler var, memurlar var, bir sürü şeyler var. Bu nasıl stresli meslek ya? Ya Türkiye'de yani var ya Nasrettin Hoca'nın şeysi biraz da biz ölelim.
Maradona demiyor onu, Jose Mourinho. Jose